Evet, şimdi Çınar'la bir mağazaya geldik. Adı mister D. Hadi gel girelim bakalım neler varmış Çınar.
Merhaba, bakalım mı?
Evet. Evet, fiyatlar bu şekilde. Evet, Çınar, fiyatlar uygun.
Nereye gidelim? Nereye gidelim?
Kırtasiye malzemelerine bakalım mı?
Nereye gidelim?
Gel. Gel bakalım. Gel bakalım neler varmış.
Şimdi buraya.
Resim defteri istiyorsan alabiliriz.
Ben bakalım şurada bir şey var mı?
Hmm.
Çocuklu bir şey var mıdır?
Efendim?
Ben şey tutuyorum.
Bir bak bakalım ne var beğendiğin. Evet.
Ben şarkıyı çıkartma yok.
Aa, stickerlar var.
Ben şarkıyı sticker alalım.
Böyle.
Yok ama. Ben şarkının sticker yok. Hadi gel.
Evet, bir sürü şeyler var Çınar. Biz şimdi Çınar'la gezeceğiz. Arkadaşlar. Fiyatlar uygun piyasaya göre.
Yok, bir şey almayalım.
Tamam, Çınar bir şey istemiyor, gidiyoruz.
Kenara.
Biz D and R'a gidiyoruz. Şu anda yapı malzemelerinin önündeyiz.
Şimdi nereye gidelim? Şimdi
D and R'a gidelim, sonra da ayakkabı almaya gidelim. Tamam mı bebeğim?
balon almayacağız.
Buradan bir şey istemiyor musun?
Balon yok. Balon almayacağız değil mi?
Tamam aşkım. mister D, bugün senden hiçbir şey almadan gidiyoruz.
Bizi balon almayacağız.
Aa, şuraya bir bakalım Çınar.
Bizi balon alacak mıyız?
Ne tatlı bir şey.
Kız uç. Bizi balon almayacağız değil mi balon?
Şu çok güzelmiş.
Bizi balon almayacağız.
Ne balonu aşkım?
Almayacağız diye sordum.
Evet, balon mu istiyorsun? Ay, kedi çantaları. Ne istiyorsun? Ha, Kral Şakir'li balona mı bakmak istiyorsun?
Balon mu? Ya. Ben yani bilmiyorum da.
Ama zaten havasıymış aşkım, gel.
Evet ya.
Gel Çınar.
Bunun da havası nerede? Kızı bu uçan balon zaten uçar göklerde değil mi?
Evet annem, doğru söylüyorsun.
Kızı, kızı şu dört da, kızı, kızı şu dört daire de uçar değil mi? Beş daire.
Evet bebeğim, evet bebeğim.
Şu beş daire de havalar uçar.
Evet.